Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben Demir.
Biliyorsunuz arkadaşlar, Konya'yı geziyoruz. Konya'da da şu an Bilim Teknik Müzesi'ne geldik. Gelin bakın, robotlar var. Burada Legolar, Lego parçalarımız.
Demir, Denizciğim hatırladın mı? Senin en çok sevdiğin de Legolar.
Evet, bakın füzemiz. Burada küçük bir robotumuz. Gelin. İşte bakın orada daha gerçekleri alıp robot.
Bakın.
Bak, daha yavaş yapıyor mesela şimdi. Normali bu. Hızlısı da bu. Gel.
Şu robotlara bir bakalım. Demircim robotlardayız. Oo, Iron Man var burada. Gel, gel.
Burada Iron Man değil. Star Wars'ta olan C-3PO.
Evet.
İşte o robot var. Bakın gördüğünüz gibi. Burada gerçek. Burada da arkadaşlar daha insana yakın bir robotumuz var. Japon tasarımcısı. Japon tasarımcısı.
Diğerlerine bakalım. Aa, bunun dişleri yok. <laughs>
Bunun dişleri yok. Bu daha çok bir geri aşaması. Yani bunlardan önceki aşama.
Evet.
Bu da daha kabaca bir tasarım. İspanyol bir robotmuş. Bakın böyle.
Oo. Diğer yerlerde de robotların tasarımları var galiba.
Legolar.
Evet. Buralarda öyle. Ve bisikletler. Şu tarafa bir bakalım.
Şeyleri gösteriyor.
Bak bu da sohbet robotu.
Sohbet robotu derken.
Şu taraflara gel bir bakalım ne var ne yok. Denizciğim.
Evet, gelin arkadaşlar. Yanımızda da karate karatlar var arkadaşlar.
Hadi aşağıya doğru inelim bir. Güzel yerler gezdik.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkışa doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım çıkışa doğru inelim. Dikkatli inerseniz sevinirim. Şuradan ben de bir yukarıya alayım. Geniş, büyük bir alan olduğunu herkes görsün. Gençler hadi aşağıya iniyoruz. Aa, bay bay. Demircim sıkı tutun. Gördüğünüz gibi artık arkadaşlar yavaş yavaş basamaklardan da indik ve çıkışa doğru gidiyoruz. Güzel bir gezi oldu. Güzel bir bilim atölyelerini ziyaretlerimiz oldu. Demir'le Deniz'i yavaş bebeğim. Ne diyoruz?
Bay bay.
Yeni yerlere doğru koşuyoruz.